PlayStation oynuyor gibi hissediyorum kendimi.
Ama dikkat et, öne sanki göçecek.
Allah.
Öne şeyi arkaya mı açtın abi?
Gidiyor gidiyor.
Bence iyi oldu ya. Bence düşersek daha iyi olabilir.
Oyunuzu bize verin. Bizi başkan yapın.
Evet, arkayı çekiyorum.
Beni çekiyor.
Bekle Mehmet abi.
Araba geliyor.
Hadi yol veren her zaman yol vermem ama. Oğlum şarjı da azalmadı hiç ha.
Kaç şarjı nerede?
Şarjı hiç azalmıyor babacığım.
Ee?
Ama babacığım bir tane
Bu dükkanı da yapacağız.
Nasılsın abi?
İyi güzel, iyi güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Tamam işte 10 numara ya.
Değil mi?
İyi güzel güzel.
Gel.
Şey gibi de gidiyor, koltuk gidiyor sanki.
Güzel gidiyor ya.
Vallahi çok güzel bir gelişmiş olmuş ha. Şey var.
Ey yarabbim.
Manzaralı yerde çay içeceğiz. Burası olmadı. Şurası.
Şimdi yapışacaksınız.
Bedir abi ne yapıyorsun ya?
İyi ki fazla hızlı değil.
İyi geziyoruz.
Ya, etrafında da bir sürü şeyler.
Ya geziyoruz bir de abi.
Kamera.
Nasıl olmuş abi? Anlatsın. Görüşürüz abi, hayırlı akşamlar.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Bunu kullanmak biraz zor olabilir. Çok fazla düşeceğim diye hissediyorum her zaman. Çok eğlenceli lan.
Ne var galiba hakikaten ha.
PlayStation oynuyor gibi hissediyorum kendimi.